Arkadaşlar bugün sizlerle akıllı çay bardağı diye bir oyun oynayacağız. Ben o oyunu yükledim. Ben soru soruyorsun biliyor. Ama aklımızdan nesne tutacağız. Böyle il falan değil. Şimdi akıllı çay bardağını oynayalım. Şimdi bağlanıyor. Şimdi nesne terlik olsun. Terlik. Tamam. Evet arkadaşlar.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Tamam. Boş. Boş diyor. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Terlik. Hayır.
Bildim galiba.
Ne alaka? Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi? Evet. Ayak giyinip kullanabilir işte. Bu şey yiyilip ya ne alaka, terlik yiyilip içilir mi? Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır.
Ayak.
Melike.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Genellikle dört köşesi var.
Dur bakayım, bir düşüneyim.
Hayır.
Hmm.
Cebinde taşıyabilir misin? Ama ayaktan dışında başka bir şey kullanabilirsin. Ha, cebinde taşıyabilir misin bu şeyi?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı.
Hayır. Ya sus, boş konuşma, çay vardı. Bu şey yuvarlak mı? Dur. Hayır. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekli değiş değişebilir mi?
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Hayır. Birine ya terlik niye hediye olarak verirsin?
Verilir.
Bana ne? Ben böyle demedim.
Evet iyisin.
Belki sen de sus, bana deme bir şey. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Hayır. Büyük olarak sığar benimki mikrodalgaya. Bu şey ortalama bir yumurtadan daha Hayır, hayır arkadaşlar.
Ha tamam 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 tamam.
Kırma. Aa, arkadaşlar demeyi unuttum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kırmadan ya da kesmeden bir kola şişesine sokulabilir mi? Hayır.
Ayak küçülse sığar.
Bu şeyin
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım.
bu şey ya sus! Sus! Ya sus! Bu şeye elinle dokunabilir misin? Evet. Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi? Hayır. İstediğin kişi kullanır. Çalışma masasında masasında bulunabilir mi?
Ya sen hala benim aklımda...
Ne alaka? Yerde bulunur. Duvara, duvara ya da tavan ne alaka? Hayır. Ortalama bir mahalle marketinde ya da manavında satılır. Evet. Ama manavda satılmaz. Camdan yap... Mege boş ver. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mı?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor.
Hayır. Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Hayır. İstediğin renkte olur. Hareket eder mi şey? Hayır. Camda değil. Kırılmadan katlanabilir bu şey? Hayır. Suyla yıkanır mı? Hayır. Bu şeyin deliği var mıdır? Evet. Ayağa taktığımız yerde delik vardır ama bazen de yok. Bu şeyin genellikle kapağı var mı?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Hayır. Bazen var. Bu şeyin bir şeyi pişirmek için kullanılır mı?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Ne? Bir şey ya ya niye pişirirsin?
Öyle öyle. Öyle öyle.
Ne alaka?
Evet. Ama vücuda ayaka takılır yani. Genellikle çift olur. Evet. Hayır dedim ya.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Yanlışa bastım. Terlik yapacaktım. Yanlış bilmiştir. Bilemedin. Ya ben onu evet deseydim olacaktı. Terlik. Terlik. Şurayı yanlış yaptım. Bir geri daha. Ya bir geri. Şuna. Ya. Ter. Terlik. Arkadaşlar. Bilemedi.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim.
Ya boş boş boş.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben...
Şöyle yıkanır mı bu? Ne tutacaktım ben? Ne tutayım? Televizyon olsun. Ben şöyle yıkanır mı? Bozulur, ne alaka? Hayır. Belki yıkanır, belki yıkanmaz. Büyüklük olarak mı? Ya televizyon niye sığsın?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Küçük olanlar sığar belki ya da. Yok, sığmaz hiç. Bu şeyin içine bir şey... Nasıl içine bir şey koyabiliriz? Birine hediye olarak verilebil verilebilecek bir bu bir şey mi bu?
Bildim galiba. Den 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 den.
Ama çok pahalı olduğu için emin değilim.
Heyecan müziği yaptım.
Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Hayır. Ya zaten de, de, yere koyup direkt izleniyor.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Genellikle dört köşesi var. Evet. Ya sivri uçları var yani. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Hayır.
Basacağım.
Salonda bulunur. Bu şey yani salon derken oturma odası. Pil ya da elektrik. Evet. Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi bu? Hayır. Kaç defa dedim salonda bulunabilir diye. Camdan yapılmış. Evet. İnsan taşımak için ya ne alaka? Hayır. Duvara ya da hayır. Ha, evet dedi. Of ya, yanlış basıyorum. Genellikle su.
Ya sen bana bir yerden tanı...
Hayır. İstediğin zaman da kullanırsın. Bu şeyin genellikle bir sapı var mı? Bir sapı.
Bildim galiba.
Hayır. Ayaklar var onun. Ses çıkarmak ya da evet te, ne televizyondan, YouTube'dan müzik dinlersin işte ne. Bilgi gösterir mi bu şey?
Ha tamam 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 yaklaş.
Bilgi. Emin değilim, ben bilmiyorum.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bakalım bilecek miyim? Televizyon. Bildin.
Bildim bildim yaşasın.
Arkadaşlar bir sürü cevap verdiği için öyle cevaplar dedi.
<laughs> Hey işte. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Şimdi arkadaşlar sap, e, saçmalayacağım. En sonunda ne dediğini duyun.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği.
Tamam bak saçmalıyorum. Saçmaladım şu an. Evet hayır emin değilim. Her şeye bastım. He, bastım bastım. O ya bak yirmi soruda cevaplayacağım dedi. Hiçbir şey tutmadım. Tamam artık sus.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bilemeyeceksin. Şimdi size ne diyeceğini e, diyeceğim. Şimdi bak buraya saçma sapan bir şey yazacağım. Hatta okunmayacak bir şey yazdım.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim.
Bak ne diyecek. Duyun.
Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Çok mu çay içiyorsun?
Şey, bana bir şans daha versene.
Çok mu çay içiyorsun? Tamam la.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Şimdi arkadaşlar ne tutalım?
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Ne tutalım?
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Lamba, tamam lamba tuttum. Suyla yıkanır. Bozulur, ne alaka? Hayır. Büyüklük olarak mikrodalganın içine sığar mı?
Bildim galiba.
Mikrodalganın
Den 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 den. Heyecan müziği yaptım.
lamba sığar, evet.
Biraz gerginlik tırman.
Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi? Evet. Lamba var yani mutfakta da. Bu şey ya hayır. Genellikle dört köşesi vardır. Hayır. Ampul ya da lamba işte. Ortalama bir banyo ya da evet. Her yerde bulunur. Koridorda da. Daha çok ya herkes kullanır. Hayır. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır. Ya açıp içine bir şey koymaya çalışsak kırılır da kapatamayız. Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı?
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Hayır. Daha büyük. Kırmadan katlanabilir mi bu şey? Hayır. Duvara ya da tavan, evet. Ya tavanda da bir ampul var ya arkadaş. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mı?
Bildim galiba.
Evet. Her yer camdan zaten. Ele, evet, elektrikle çalışır. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Yani emin değilim. Yuvarlağa benziyor ama değil.
Ya sen ha. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bakalım lamba diyecek mi? Ampul de olabilir. Ampul. Ya lamba demiştim zaten en başta. O yüzden lamba.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Tamam sus sus. Tamam. Arkadaşlar son bir tur oynayalım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Yeter. Şimdi aklımdan bir şey tutuyorum.
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Tamam. Koltuk olsun. Yani tamam dedim.
Öyle kimsenin...
Koltuk olsun. Suyla yıkanır mı? Koltuk. Hani onun cihazları varsa yıkanır, evet.
Sen düşün düşün, otur otur. Ha.
Orada bir mutfakta bulunabilir mi? Bu şey. Koltuk.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Sandalye var ama hayır.
Bastın mı?
Çünkü o sandalye koltuk değil. Koltuk daha uzun. Bir insan kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Hayır.
Dur bakayım.
Bu şeyin içine bir şey konulur mu?
Koltuğun İçine değil ama üstüne koyulur.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Hayır o zaman. İçine diyorum. Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi? Hayır. Ne alaka, ne saçma. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Hayır, yumuşak bir şey işte. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şey? Ya. Ya hayır. Şekerler geliyordu oradan. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Kırma, kırılmadan katlanabilirim bu şey. Ya niye katlansın, bu kadar saçma soruları sorma bana. Şey, bu şeyi kullanırken niye elimizde taşıyalım?
Ha tamam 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 yaklaştım.
Koltuk kocaman ağır bir şey. Bu şeyin deliği var mıdır? Bizim koltuğun var.
Sen düşün düşün otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
De yani emin değilim diyeyim. Vücudun hayır. Vücudun bir parçası mı diyecek. Büyüklük olarak bir ya ne alaka? İyice saçmaladı. Hareketli harek, hareketli bir parçası varmış. Hayır.
Vallahi senin kafa...
Ama yastığını biz hareket ettiririz. O kendi hareket etmiyor yani, o yüzden. Koltuğun ya yatak odasında yatak olarak da o koltuk değil.
Bildim galiba. Den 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 den.
Hayır. Sivri ucu varmamış. Yani ayak olarak ucu sivri ucu vardır.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Emin değilim. Birine hediye olarak verilebilir mi? Koltuk. Hayır. Ya da emin değilim deseydim arkadaşlar ya. Daha büyük bir şeyin parçası mı bu? Ne diyor? Daha büyük bir şeyin parçası mı? Bu şey. Hayır. Ne alaka? Gelin. Ya istediğin renkte olur. Hayır.
Ya sen...
Hareket eder mi bu şey? Ya ne alaka? Biz ettirince hareket eder ama canlı değil. Kendi hareket etmez. Bu şey esnek ya da yumuşak mı?
Sen düşün düşün otur otur.
Yani sıkılınca kırılmadan şekil değiştirebilir mi?
Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Hayır. Ortalama bir otomobilden daha mı büyük? Bak otomobil diyor ya. Hayır tabii ki de.
Basacağın zaman beni...
Bu şey genellikle bir sapı var mıdır? Hayır. E, oyun oynayabilir misin? Koltuk. Yani koltuklarla oyun oynayabilir miyiz arkadaşlar?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim.
Oturmak için o. Hayır. Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi? Evet. Genellikle dört ayağım vardır bu şeyin. Evet. Üzerine oturum. Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bakalım koltuk diyebilecek mi? Sandalye yanlış ama. Koltuk bildin. Koltuk.
Bildim bildim.
Boş.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Evet arkadaşlar, hemen hızlıca videoyu bitiriyoruz.
Ben de onun ne olduğunu
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hoş, hoşça kalın. Bye.